Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi final maçı var. Bu maçı sizler için yorumlayacağım saat onda arkadaşlar. Oynamak isteyen arkadaşlarım değerlendirebilirler maça. Biraz riskli maç, iddaa oranlarına göre ee, açılmış bir oranlar. Şaşırtıcı oranlar. Hiç oranlara göre alınıp da oynanmıyor arkadaşlar. Buradan tavsiyesini vereyim. Bir tane de basket maçımız var arkadaşlar. Onu da oynamak isteyenler değerlendirebilirler arkadaşlar. İlk önce bence basket maçımızı verelim. Daha sonra maçımıza geçelim. Basket maçı da Almanya basketboldan arkadaşlar playoff maçı, Bayern Münih maçı, Ludwigsburg Bayern Münih karşılaşması saat dokuz buçukta. Bu karşılaşmaya gönül rahatlığıyla maç sonucu iki alabilirsiniz. Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum. E, maç sonucu iki değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Oyun haricinde bu maçı almak isteyenler, e, daha doğrusu değerlenmek isteyenler arkadaşlar yüksek orandan da bir altmış orandan da yüz altmış iki buçuk, yüz altmış üç sayı gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. Bu maça. Ee, şimdi onun haricinde arkadaşlar ben bu maça e, yetmiş dokuz buçuk üst demek istiyorum. Birinci yarı seksen sayı bence rahat bir e, çıkar diye düşünüyorum. bir elli orandan da ilk yarı yetmiş dokuz buçuk üst oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim üzere arkadaşlar oranlar gayet güzel. Hani bir kombinde e, yüz altmış, e, yüz altmış iki buçuk üst alın. bir altmış oranlar arkadaşlar. İsteyenler de maç sonucu iki gönül rahatlığıyla Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Geçelim maçımıza arkadaşlar. Şimdi maçımızı yorumlayacak olursak e, güzel maç olur. E, yayında zaten T V maçı nerede? Ben Spor Haber'de. Aslında Ben Spor Haber'de canlı. Çok rahat bir şekilde bu maçı izleriz. İnşallah sizler de izlemeyi unutmayın. Ben Spor'da arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Orası da yayını veriyor maçı. E, taraftar olmayacak zaten e, koronadan dolayı. Zaten City formu son maçını kazanmış. Hani Şampiyonlar Ligi için bir mücadele ediyor. Bu maçta bence Manchester United maçı gibi uzatmalara gider diye düşünüyorum. Burada yorumlara hiç aldanmayın. Bu adamlar çok salak. Bu adamlar yorum yapıyor. Maç sonucu bir biter. Ben de bir düşünüyorum ama bence bir bitirmezler düşünüyorum. Zor maç. Ee, zor maç arkadaşlar. City açısından da Chelsea ikisi de kontrol olacaktır. Hani gol bulup yatacaktır ve e, ama goller çıkacaktır. Bu maç oynanacak en güzel bahis arkadaşlar. İki takım da atak oynayacaktır. İki takım da gol bulma yollarında etkin olacaktır. Onun için sekiz buçuk üst korner gönül rahatlığıyla gelir diye düşünüyorum. dokuz korner arkadaşlar. İki takımda da bol korner izleriz. İlk yarı en az dört buçuk beş korner çıkar arkadaşlar. Ee, onlarca riske girip de dokuz buçuk üst kornerde değerlendirin. En baba e, on korner çıkar. Daha da üstü çıkabilir. Ama on korner riske girip oynamak isteyenler on korner oynayabilir arkadaşlar. E, on korner çıkar diye düşünüyorum bu maçta.
Onun haricinde dediğim üzere ilk yarı dört buçuk üst korner bir yetmiş beşten de yüksek orandan da değerlendirilebilir bir bahis arkadaşlar. bir yetmiş beş oranı var. sekiz buçuk gol üstü korner ideal. Biz kesiyor derseniz bir kırk oranından alın. Kesmiyor derseniz de arkadaşlar riske girip bir altmış beşten de dokuz buçuk üst korner alabilirsiniz. Ben geleceğini düşünüyorum. Onun haricinde bu maçı bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. bir otuz iki orandan bankolar arkadaşlar. Banko gibi gördüğüm bir karşılaşma bir otuz iki orandan bir buçuk gol üstü alın. Keyfinize bakın. Ee, onun haricinde X'e girmek isteyenler bizim bahisimiz vardı. Ee, hatırlarsanız deplasman sıfır buçuk üstü açıldıysa bir elli orandan alın. Keyfinize bakın arkadaşlar. Karşı gol var biteceğini düşünüyorum. bir seksen beşten de hani Messi atar. iki üç gol civarı biteceğini düşünüyorum. bir altmış yediden de alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sistem kuponlarınızda maç sonucu sıfırı deneyebilirsiniz. bir seksen, iki seksen beşlik oran var. Yani bu maça her şeyi dedik arkadaşlar. Almak isteyenler bir buçuk gol üstü. Deplasman e, oran yükseltmek adına da deplasman sıfır buçuk üst oynayabilir. Ben bu maça korner bahisi verdim. Sizlere e, sekiz buçuk üst korner gönül rahatlığıyla değerlendirebilirsiniz. Tek maçımız budur. Almak isteyenler de dokuz buçuk üst korner alabilir arkadaşlar. ondaki maçımızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz kardeşim. Cumartesi bahisimiz bu şekilde. Tek maçımız. Tek maç üzerinden gidelim. Kazancımızı sağlayalım. Paramızı cebimize koyalım arkadaşlar. İddiaya para kaybetmeyin. Ee, iddiaya para kazandırmayın. Kendinizi kazanın, bir şeyler koyun. Kazandık. Geçen de bir e, taktik zaten üzerine çalışıyorum. Basketbol e, ilk yarılar arkadaşlar. Onlara da e, yakında videosu gelecektir. Takipte kalın arkadaşlar. Taktik videosu basketboldan çok para güzel kazançlar sağlarsınız. Ben kazanıyorum. E, o taktik üzerinden bayağı bir kazanç sağladım. Yeni buldum arkadaşlar taktiği. Gerçekten tanı oranları açtığı oranlardan hiç aldanıp da oynamayın. E, gerçekten şaşırtıcı oranlar açıyor. Yani bu maça bayağı insan iki buçuk gol üstü oynadı iki orandan. Ben alt biteceğini düşünüyorum. E, çekeceklerdir arkadaşlar. Yani ilk yarı gol olma ihtimali var arkadaşlar. bir kırk orandan da ilk yarı gol alınabilir ama bir buçuk alt biter. Yani onun için yani iddaa oranları yani oranlara göre e, oynamayın derim. Ama gollü geçeceğini düşünüyorum. Ama bu maçın yani dediğim üzere arkadaşlar çok yüklemeler var. En babası bir buçuk gol üstü alın. Keyfinize bakın, bir otuz iki oranı var. E, deplasman sıfır beş üst almak isteyenler Chelsea'nin gol atarı. Yani City'nin kazanacağını düşünüyorum ama yani bence e, uzatmalara götürürler. Uzatmada kim yener artık onu bilemeyeceğim. Penaltılara kadar gidebilir maç gibi gözüküyor. O şekilde maç. Yani riskli maç onun için dediğim üzere en baba alınacak bahis korner bahisidir. Onun haricinde bir buçuk gol üstü. Onun haricinde riske girip deplasman sıfır beş üst alınabilir. Herkese bol şanslar kardeşlerim. Ee, videomuza mesaj arkasından like, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimize kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar.